Kenar uzunluğu bilinen çokgenlerin genel yöntemle çizilmesi. Birinci yol. A ve V merkez olmak üzere pergel ile R eşittir AB yarıçaplı çapraz yaylar çizilerek C noktası bulunur. AC doğrusu 6 eşit parçaya bölünür. Bulunan noktalar çizilen AB doğru orta dikmesi üzerinde C noktası merkez alınarak taşınır. Orta dikme üzerinde bu noktalar C noktası M6 olacak şekilde M5, M7, M8, M9, M10, M11 ve M12 olarak adlandırılır. Adlandırılan M5, M6, M7, M8, M9, M10, M11 ve M12 olarak adlandırılan bu noktalar merkez olacak şekilde A ve B noktasından geçen çemberler çizilir.
Bu çemberler çokgenlerin köşe noktalarını üzerinde barındıran dış çerçeveyi oluşturan çemberlerdir. Kenar uzunluğu bilinen altıgenin genel yöntemle çizilmesi. Altıgen çiziminde pergel ayağı M6 noktasına konur. AB doğrusu altıgenin başlangıç kenarı olacak şekilde R eşittir M6A eşittir M6B çemberleri çizilir. Bu çember altıgenin köşe noktalarını üzerinde barındıran dış çerçeveyi oluşturan çemberdir. Bu çizilen M6 merkezli çember üzerindeki AB kenarı altıgenin başlangıç noktası olacak şekilde AB doğrusundan başlanarak çember üzerindeki yayların kestiği noktalar bulunur ve birleştirilerek altıgen oluşturulur.